Herkese selamlar. Toplamda altı tane maçım var. üç maç bu videoda, üç maçta YouTube katıl özel videosunda var. Katıl özelde üç tane iki buçuk üst maçı seçtim. O maçlar kafama çok yattı. Onları da değerlendirebilirsiniz. Kanala katılmak istiyorsanız YouTube videosunun altında açıklamada YouTube katıl linki var. Ayrıca yorumlara da en başa katıl linkini sabitliyorum. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa, canlı bahislere katılmak isteyen varsa şurada bir yerde bir numara olması lazım. Ona mesaj atıp gün içinde bilgi alabilir. WhatsApp katılımlarını da lütfen gündüz yapmaya çalışın. Akşam maç saatlerinde maç izlediğim için mesajlara biraz geç dönebiliyorum. Şimdi bu videoda dediğim gibi üç tane maçım var. üç tane de YouTube katıl videosunda var. Onları vereceğim. Bir de videoya geçmeden bir beğeni atarsanız benim için iyi olur. Birinci maçım Karagümrük Göztepe maçı. Buraya K G var aldım. Karagümrük Galatasaray maçının başını, ilk yarısını çok iyi oynadı ama orada bir tane oyuncu vardı. Önce bir hata yaptı. Barış Alper girdi araya, gol attı. Sonra aynı oyuncu kırmızı yedi. Maçın seyri bir anda değişti. Karagümrük on kişi kalmasına rağmen çok net bir iki pozisyonda harcadı. Yani gol bulabilirdi. Ben artık Karagümrük'ün burada gol bulacağını düşünüyorum. Göztepe sezona Rize deplasmanında çok iyi başladı. Fenerbahçe maçında bence iyi oynadı. Kazanmak isteyen taraftı. Yani hücum tarafında iyi oyuncular var. Ortada bir tane on numara var, siyahi oyuncu. O da iyi topçu. Yani ben burada Göztepe'nin de gol bulacağını düşünüyorum. Tercihim karşılıklı goller. Biraz riskli gibi gözüküyor. Bizim ligdeki maçlar bazen bir sıfıra çok kilitleniyor. Böyle enteresan skorlar çıkıyor ama ben bu maçın K G var olacağını düşünüyorum. West Ham Chelsea maçına K G var aldım. West Ham geçen hafta deplasmanda Sunderland'den üç yedi gol atamadı. Chelsea de Palace'a gol atamadı. Ama şimdi şöyle West Ham'ı değerlendirirsek ön tarafta Bowen ve Füllkrug gibi iki tane hücum oyuncusu var. Önemli hücum oyuncusu var. Geçen hafta üç sıfır kaybederken West Ham çok kötü futbol oynamadı ama finaldeki işleri iyi yapamadığı için gol bulamadı. Bence West Ham kendi sahasında gol bulacak. Chelsea'de artık bir tane bir zahmet atsın. Yani bu Chelsea'nin olayı nedir? iki üç senedir çözemedim. Bu kadar iyi topçular, kaliteli kadrolar, geniş kadrolar ama bir türlü yani şu işleri, şu Premier Lig işini bir türlü bir düzende böyle bir seri yaparak götüremiyor. Üçüncü maçım Bayern Münih Leipzig maçı. Burada da riskli bir tercih aldım. Yani K G var burada, biraz riskli. Üstü herkes bekliyor ama ben Leipzig'in de gol atacağını düşünüyorum. Bayern tarafını da burada değerlendirmeye gerek yok. Sezona Süper Kupa ile başladılar. İşte Liverpool'dan aldıkları Luis Diaz gol attı. O da onun için de sezona girişte çok önemli bir performanstı. Şimdi Leipzig tarafında Bakayoko var, Openda var. İşte arkalarında Simons var. Kaliteli oyuncular var. Ben Leipzig'in burada gol atacağını düşünüyorum. Oran yükseltmek adına bu riski alıyorum. K G var artı iki buçuk üst diyorum bu maça. üç maçım var. Karagümrük Göztepe maçı K G var. West Ham Chelsea maçı K G var. Son olarak Bayern Münih Leipzig maçı K G var artı iki buçuk üst diyorum. üç tane ekstra iki buçuk üst maçımda katılda var. Dediğim gibi o maçlar da kafama yattı. Onları da kanala katılıp değerlendirebilirsiniz. Şuradaki numaraya da mesaj atıp WhatsApp grubuna katılabilirsiniz. Güzel bir hafta sonu olur diye umuyorum. Görüşmek üzere.